Murat abi, LeBron sakatlandıktan sonra Lakers'da umutlar acaba bitti mi diye düşünürken tam tersi galibiyetler gelmeye başladı. Bu takastan sonra farklı bir basketbol oynamaya başladı Lakers ve galibiyetlerle şu anda playoff potasına, daha doğrusu play-in potasına girmiş durumdalar. Nasıl görüyorsunuz Lakers'ın geleceğini?
Yani şimdi <clears throat> bir şey dikkatimi çekti. 3 maç kazandılar, 2 maç kaybettiler. Bir tek evindeki Minnesota maçı şey bir maç.
Evet.
Kazanması gereken bir maç. Anthony Davis'a tabii ki yükleniyorlar ama dakika olarak değil.
Değil. Evet.
Maç içindeki o da istekli oynuyor. Zaten o takaslardan sonra takımda bir heyecan gelmişti.
Oldu tabii.
Şimdi şu anda takımı Anthony Davis sırtına aldı ve götürüyor.
Götürüyor.
9. sıradalar. Golden State, Minnesota, Dallas'ın 1,5 gerisindeler.
Golden State deplasmanda maç kazanamıyor.
Hiç. Hiç kazanamıyor. Dallas'ta onu da sonra konuşacağız.
Konuşacağız.
Soru işareti Luka Doncic'in baldırı.
Sakatlığı.
6. Clippers'la da aralarında 2 maç var. Ama Anthony Davis ne kadar dayanacak? Çünkü Anthony Davis'in dakikaları kadar maç içindeki yükü de arttıkça mutlaka bir yerine bir şey oluyor.
Sakatlık da geliyor.
İnşallah olmaz.
Evet.
Ama geçmişe baktığın zaman onu gösteriyor.
Tabii.
Yani şimdi 5 maçlık home serisinin ortasındalar. Toronto ve New York var geri kalan.
Hı hı.
Toronto bu gece. Sonra New Orleans'a gidiyorlar. Sonra Houston'a gidiyorlar. Sonra 5 maç daha evinde.
Şey çok kolay.
Belki
Fikstür en kolay 3. fikstür. NBA'deki.
şimdi bence birinci oldu. Çünkü Dallas büyük bir ihtimalle Doncic'siz olacak.
Olmuş olabilir. Oynayacak.
Orlando, Phoenix büyük bir ihtimalle Durant'sız olacak.
Evet.
Oklahoma City, Chicago. Hepsi evinde. Toplam 9 maçta, şu saydığım 9 maçta 7 kazanamazlar mı?
Hepsini kazanabilirler. Tabii.
Hepsini de kazanabilirler.
Tabii.
O açıdan şimdi LeBron'un da 2 hafta sonraya bir kontrol daha koymuşlar. Yani LeBron gelene kadar belki de 6'ya çıkmış bile olabilir.
LeBron'un sakatlığı aslında acaba dinlenmesi açısından iyi bile olmuş bile olabilir.
Ha, şimdi bu çok önemli bir konu. Belki de play-in tehlikeye girmezse
Oynatmazlar.
bubble sezonu gibi diri, sağlıklı bir LeBron'la başlamak çok akıllı bir tercih olur.
Tabii tabii. Kesin.
Şimdi bu akşam da D'Angelo Russell dönüyor. Yani hep LeBron'sız konuşuyoruz.
Hem de Russell'sız tabii.
Anthony Davis bu istatistikleri D'Angelo Russell'sız da elde etti.
Nasıl oldu? Valla bir kere bir savunma bölümünü konuşmak lazım.
Tabii. Öyle oldu.
Vanderbilt ve Troy Brown savunmada, reboundlarda çok önemli katkı yapıyorlar. Hatta şöyle bir istatistik buldum. Davis, Vanderbilt ve Troy Brown'un aynı anda sahada olduğu şeyde rakip 92.4 sayı atabiliyor sürelerde 100 possession için.
Müthiş tabii. Possession'da.
Ve 25 sayılık bir fark atmışlar. Yani LeBron'lu veya LeBron'sız evvelki Lakers'daki takas sonrası en önemli değişiklik bence bu.
Müthiş. Tabii. Müthiş bir savunma takımı oldu.
Ha bir de üçlüklere giriyor. Yani
Savunma verimliliğinde NBA'de birinciler takastan sonra.
evet, %35.4 üçlük sokuyorlar. Bir ara 29'lardaydı, 28'lerdeydi.
Tabii.
Ha bir de Austin Reaves ve Dennis Schroeder'ın katkılarını konuşmak lazım.
Evet.
Schroeder savunmaya hem topa baskıyla hem topu aldırmamakla çok büyük katkı yapıyor. Ama ikisi birbirini çok iyi tamamlıyor. İkisi oyundayken birlikte Lakers'ın hücum verimliliği 121.1 3 121.3 ve artı 7.2 net artı.
1.3. Evet.
Şimdi bu çok Austin Reaves sezonun, yani bütün istatistikleri sezonun ortalama istatistiklerinin üstünde.
Austin Reaves de çok geliştirdi kendini. Üzerine çıktı.
Yani 5.8 asist, 1.8 top kaybı.
Kaybı.
Yani şey oldu, skill guard oldu.
Tabii.
Yetenekli guard oldu. Ondan derinlik de var. Yani kadronun geri kalan bölümünde. LeBron da iyi dönecek, dinlenmiş dönecek. Yani Anthony Davis'e bir şey olmazsa yani Lakers 6 gidip yani ben 3 bitirmek istemem mesela.
Tabii. Batı yok yok, ben Batı'da şu anda kimsenin Lakers oynamak istemeyeceğini düşünüyorum.
Hele ilk turda herkes şeyken
Tabii Vanderbilt bence yanılmıyorsam sözleşmesi sezon sonunda bitiyor.
oyuncu opsiyonu var ama kazandığı parayla o da opsiyonu kullanıp
Müthiş bir sözleşme kapacak bir yerden. Kesin kullanacaktır. Çünkü çok ekstra işler yapıyor. Hem savunmada hem hücumda. Topu rebound çektikten sonra kendisinin götürmesi, atletizmiyle her yeri kapatması çok ekstra bir oyuncu bence. Lakers'da Anthony Davis'i rahatlatan en önemli unsurlardan biri bence Vanderbilt oldu. Normalde 5 numara oynamayı sevmem diyen Anthony Davis'in o fiziksel olarak yıpratıcı şeylerini Vanderbilt üstleniyor. Anthony Davis istediği gibi oynayabiliyor yanında böylelikle.
Darvin Ham bir rotasyon buldu en önemlisi. Söylediğiniz gibi Schroeder, Austin Reaves'i beraber oynattığı dönemler oluyor. Savunmayı sertleştirdiği dönemler oluyor. Anthony Davis'i dinlendirdiğinde ne yapması gerektiğini biliyor. O yüzden Lakers planı programı olan ve ne yaptığını bilen bir takıma dönüştü bu takastan sonra. En önemli şey bu oldu.
Danny Ainge niye verdi sence
Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Vanderbilt imzalayamayacağını mı düşündü?
Uzatmak istemedi herhalde. Kontrata girmek istemedi. Çünkü kontrat alacak o çocuk belli ki. Uzun dönem bir kontrat
Yani onun hesaplarına göre gereğinden fazla teklif gelecekti ve tutamayacaktı herhalde, değil mi?
olacak bence. Bence veya uzun dönem hiçbir kontrata girmek istemiyor şu anda de olabilir.
Ben yine de
Bence çok iyi bir parça. Yani her takımın isteyeceği ve önemli bir parça olacak. Lakers'ın şansı Batı'da şu anda detaylı konuşacağız. Durant'ın sakatlığı, Doncic'in sakatlığı, Ja'nın
ne olacağı
yaşadıkları ve evet ne olacağı. O yüzden Batı'da favori gibi gösterilen takımların çoğu bir anda çok önemli bir aşağı indi.
aşağı inebilir.
O yüzden acaba bile dedirtiyor Lakers taraftarına. Batı o kadar açık. LeBron James'in dönmesiyle de bu takımın oturmuş bir takıma dönmesi yani neden olmasın diye ben de diyorum açıkçası. Lakers'ı Batı'da Batı yakasında çok üst seviyelerde görürsek şaşmamak lazım. Bir parantezle Rob Pelinka'yı açmak istiyorum Murat abi. Çünkü çok eleştirildi. Çok da ama bu kararı kim verdiyse işte kim verdiyse onu tebrik etmek lazım.
Ama kararları o vermiyordu ki o zaman. O verdi. Hayır, çünkü gelinen noktadan dolayı Jeanie Buss, hadi bir de seni görelim dedi.
Evet.
<laughs> Bana sorarsa.
Olabilir.
Ha?
Olabilir çünkü tuttu tuttu tuttu. Herkes sezon başında yok Buddy Hield dedi. Başka şeylerden bahsetti. Son ana kadar bekledi ve yaptığı takas aslında birçok pozisyona derinlik katan ve ilk 5 tabii Beasley ile, Vanderbilt'la, Russell'la yani hem ilk 5'e hem de rotasyona oyuncular katarak bambaşka bir Lakers izliyoruz.
Kadroyu değiştirdi yani yıldızlar dışında.
Tabii ki burada her zamanki parantez sağlık. Anthony Davis'in ve LeBron James'in sağlığında bitiyor konu.
Ve tutmasaydı yani planı sezon sonunda 7-8 kontrattan da kurtulacaktı.
Tabii. Evet.
Schroeder'ın son senesi. Yani şimdi en azından istediğini tutmaya çalışacaktır. Bazıları belki onun da kafasındaki rakamın üstünde teklifler alacaktır.
Evet. Ne olacak?
Hele böyle bir Batı finali falan yaparsa.
Yaparlarsa. Yani şu an Vanderbilt'ı istemeyecek takım yok bence NBA'de. Öyle bir performansla oynuyor. Hakikaten de çok ben de şaşkınlık içinde <laughs> ve çok beğenerek izliyorum.
Ama o şeyde de iyi oynuyordu. Utah'ta da iyi oynuyordu, şeyde de iyi oynuyordu.
Utah'ta da iyi oynuyor.
Minnesota'da da.
Minnesota'da da iyi oynuyordu.
Ben çok seviyorum bunu. Her takıma lazım.
Kesinlikle her takıma lazım. Her takımın isteyeceği modern switchleri yapabilen, enerji rebound alabilen çok çok faydalı bir oyuncu.
Bir de hücumda atanı rahatlatıyor. Çünkü hücum reboundlarında da o kadar etkili ki.
Tabii.
Yani
Ya bir de savunmayı öyle yıpratıyor ki nerede bu adam şimdi? Nereden hücum reboundu vermeyelim?
nereden çıkacak?
Evet, belli değil. Sürekli kafayı meşgul eden bir adam. Warriors maçında yani topu alıp sürekli kendi başına gidiyordu. Draymond'ı yani dili çıkana <laughs> kadar Draymond peşinden koştu Vanderbilt'in. Öyle bir hale büründü. O yüzden Lakers çok enteresan bir yere geldi bence bu hamlelerle. Batı da çok müsait.
Biraz da Danny Ainge'in kendisinin geleceğini düşünerek de kıyağı var ama yani. Bu takas yapıldığında yani herkes 2024 ilk tur seçme hakkı için yani bu yapılır mı?
Yapma diyor, değil mi?
Ya bir de Utah seyircisinin genlerini bildiğim için Vanderbilt gibi oyunculara bayılırlar onlar yani.
LeBron James'in bu takıma monte edilmesi konusunda acaba bir alışma süreci olur mu? Tabii o da göreceğiz.
Ben zannetmiyorum.
Ben de zannetmiyorum.
Hiç zannetmiyorum. Bir de diri gelecek. Yani savunmaya da dakikalar ayıracak. Yani bubble şey gibi olacak ya.
Evet, bazı sakatlıklar. Tabii bazı sakatlıklar blessing in disguise, yani sakatlık ama görülmemiş ama nimet olduğu için bu da Lakers için öyle olacak gibi gözüküyor.
Aynen. Görülmemiş nimet duruyor.
Fikstür de çok müsait. Başarılı bir Lakers her zaman NBA'in reytingini yukarı çeker. <laughs> O yüzden hem de LeBron'lu hem de LeBron James'li bir Lakers.
NBA'nin istediği şey.
O yüzden bakalım önümüzdeki maçlar neler getirecek. Hep beraber izleyeceğiz.